E, Doktor Pınar Artıran'ı davet edelim yayına. İstanbulBilgiÜniversitesi D T Ö Kürsüsü Profesörü Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, yine Avrupa-Çin hattında önemli gelişmeleri takip ettiğimiz bir gün. Dolayısıyla bu tarafı konuşarak başlayalım. Çin menşeli elektrikli araçlara e, telafi edici vergi uygulamasına yönelik bugün Avrupa Birliği oylamasını takip ettik. E, bugündü değil mi?
Hı hı.
Yanlış söylemiyorum ben.
Evet evet bugün oylama vardı.
Evet, bugündü. Evet, bir sürü şey konuştum. Bir an kafam dağıldı acaba dün müydü diye. Evet, bugündü. E, şimdi orada e, bu yüzde onluk vergiye ek olarak yüzde otuz beş virgül üçe varan yeni e, gümrük vergileri gündemi var. Şimdi zaten Amerika ve Kanada'da yüzde yüze varan çok daha yüksek vergiler vardı ama Avrupa Birliği çapı içinde yüksek, nitekim Çin'den tepkiler geldi, sert tepki geldi. Bir yandan Almanya tarafının bu işe karşı çıktığını da takip ediyoruz. Dolayısıyla ne kadar sıkıntılı bir tabloya bakıyoruz şu an, ne dersiniz?
Şimdi şöyle biliyorsunuz, bu soruşturma zaten yaklaşık bir sene önce başlamıştı. Bu e, burada iddia Avrupa Birliği'nin bu vergileri, bu ekstra gümrük vergilerini koymasındakini geri plandaki iddia yıllar içerisinde, onlarca yıl içerisinde Çin elektrikli araç endüstrisinin gelişmesinin sebebi olarak Çin'in aşırı sübvansiyonları olduğunu iddia ediyor Avrupa Birliği. Bizim bildiğimiz kadarıyla da sübvansiyonlar zaten Dünya Ticaret Örgütü kurallarına tabi olduğu için ekstra verilen sübvansiyonlar, hukuka aykırı olarak verilen sübvansiyonlar karşılık vermek, misilleme hakkını doğurur ülkeler için. Avrupa Birliği de bu yönde bir soruşturma yürütmüştü bir senedir. Fakat tabii bir sene önce ilk soruşturma başladığında e, söylenilen miktarlarla bugün geldiğimiz miktarlar arasında, ekstra vergi miktarları arasında da fark var. Çünkü bu arada müzakereler devam ediyordu Çin Halk Cumhuriyeti ile. Bugün açıklanan miktarlara baktığımızda farklı araba markaları için, işte Tesla için daha düşük olmak üzere, işte Volkswagen'ın arabalarını üreten Geely, açıkçası Geely aslında Volkswagen'i satın almış. Bunlar için farklı miktarlar olmak üzere sizin dediğiniz gibi mevcut olan yüzde on vergi diliminin üzerine bir de yüzde otuz beş ekleyerek yüzde kırk beşe kadar çıkan bir vergi. Şimdi buraya baktığımız zaman oylamanın nasıl gerçekleştiğini görmek önemli. Çünkü Avrupa Birliği'nde yirmi yedi ülke var ve bu tip oylamalarda nitelikli çoğunluk aranıyor. Şimdi nitelikli çoğunluk arayıp baktığınızda beş tane ülkenin red oyu kullandığının, on tane ülkenin onay verdiğinin, kalan ülkelerinde çekimser oy kullandığını görüyoruz. Fakat bu oylama sisteminde çekimser oylar da evet gibi kabul gördüğü için dolayısıyla Avrupa Birliği Komisyonu'nun Çin'den gelen elektrikli araç ithalatına bu vergiyi koyması söz konusu olacak.
Ama burada on tane ülkenin çekimser oy kullanması değerli. Niye değerli? Aslında bu bir mesaj veriyor Avrupa Komisyonu'na. Diyor ki biz aslında koymak istemiyoruz bu vergiyi ama bir yandan da Avrupalı elektrikli araç üreticileri zor durumda, rekabet edemiyoruz ama Çin'le müzakere etmek lazım. Amerika Birleşik Devletleri hiçbir şekilde müzakere etmeden acayip bir vergi koyarak, keza eğer başkan, eski başkan Trump gelirse vergileri daha da artırarak, sizin dediğiniz gibi geçmiş yayınlarda konuştuğumuz Kanada direkt yüzde yüz koyarak aslında çok acayip önlemler alıyorlar. Avrupa Birliği'nin daha yumuşak gittiğini görüyoruz. Avrupa Birliği son altı aydır zaten hep müzakere etmeye çalışıyor ve bu oylamadan aldığımız netice de aslında Çin'in üye ülkeleri tek tek ikna etme prosedürünün pek işe yaramamakla birlikte ülkeler biraz daha pazarlık yapılsın diyorlar. Bu vergi uygulanacak Ekim ayından itibaren, Ekim ayının sonundan itibaren. Ama her zaman için bu vergilerin düşürülmesi mümkün. Yani kapalı kapılar ardında Çin'le müzakereler devam edecektir. Şimdi tabii Çin'e bir yandan bunu uygularken Avrupa Birliği geçtiğimiz günlerde, daha önceki yayınlarda bahsettik, Çin Halk Cumhuriyeti de Avrupa Birliği menşeli süt ürünlerine karşı bir sübvansiyon soruşturması açmıştı. Ama enteresan başka bir gol Avrupa Birliği'nden geldi. Eylül ayının ortasında Avrupa Birliği Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu sübvansiyon soruşturmasına karşı Dünya Ticaret Örgütü'nde anlaşmazlıkların halli sürecini başlattı. Bu enteresan çünkü biz hayatımızda hiçbir zaman D T Ö tarihinde sonuçlanmamış bir soruşturmaya karşı bir dava açıldığını görmedik. Daha dava soruşturma yeni açıldı Çin Halk Cumhuriyeti'nde. Ama Avrupa Birliği hemen yemeden içmeden buna karşı bir D T Ö dava sürecini başlattığına göre aslında acaba taraflar arasında bir takım başka müzakereler mi ilerliyor diye düşünmek lazım. Siz de belirttiniz. Burada Almanya gibi ülkelerin red oyu vermesi, ki Almanya için Çin çok önemli bir pazar zaten, e, medyada da okuduk. Volkswagen Almanya'daki fabrikalarını kapatmak zorunda kaldı. Şu anda tek bakabildiği pazar zaten Çin. O yüzden Avrupa Birliği'nde aslında bayağı bu iş kaynıyor. Ülkeler arasında bir fikir birliği yok. Dolayısıyla bu bize neyi söylüyor? Önümüzdeki dönemde zaten A B Yeşil Mutabakatında da biraz geriye düşecek yeni von der Leyen Komisyonu, çünkü hayatın gerçeklerine uymamaya başladı bu masraflar ve bu dönüşüm oranları. Çin ile Avrupa Birliği arasındaki mücadele Amerika ile Çin arasındaki mücadeleden daha yumuşak geçecektir. Daha diplomatik geçecektir. Anlaşma yolları bulunmaya çalışacaktır. Ama tabii Atlantik'in öbür tarafına baktığımızda aynı şeyi söylemek mümkün değil. Ee, aslında savaş e, oklarının birbirlerine daha fazla yöneldiğini görüyoruz. Bana sorarsanız Amerika tarafında.
O zaman Amerika tarafıyla devam edelim Pınar Hanım. E, orada seçime az bir zaman kaldı artık. Dolayısıyla adayların e, söylemlerini de yakından takip ediyoruz. Tabii özellikle hem Trump'ın hem Harris'in bu konuya ilişkin verdiği mesajlar da bize ne söylüyor önümüzdeki döneme ilişkin?
Şimdi tabii Trump'ın çok daha sert olduğunu görüyoruz. Zaten daha önceki yapmış olduğu açıklamalardan biraz daha da farklı aslında, daha da şahince. Biz onu ilk başkanlık döneminde de şahince görmüştük ama şimdi tabii e, telaffuz edilen vergi oranları arttı, kapsam dışı içine girecek olan oranlar farklılaştı. Fakat e, olası bir Harris e, yönetimini de daha az şahin de görmemek lazım. Şimdi geçtiğimiz günler içerisinde Avrupa Birliği özellikle Amerika Birleşik Devletleri'yle görüşmeler devam ediyor. Acaba ortak bir zeminde Çin'le mücadele edebilir miyiz diye, ama Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle ulusal güvenlik anlamında ticaret politikalarının kısıtlanması, bir takım ticaret engelleri, ihracat kontrolleri ve ekstra vergilerin gündeme gelmesi daha popüler olmaya başladı. En son gördüğümüz gelişmelerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri, özellikle Joe Biden bunu kendisi de ifade etti. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nde e, üretilen hiçbir araçta Çin menşeli hiçbir elektronik aksam, özellikle yazılım kullanılmayacaktır. Bunu özellikle Huawei'ye bağlamak mümkün. beş G tartışmalarında ülkeler beş G altyapısını kurarlarken biliyorsunuz Birleşik Krallık'ta, Kanada'da asla Huawei istemediler casusluk şüphesi nedeniyle. Amerika Birleşik Devletleri şimdi yine benzer bir şekilde A B D piyasasına sürülecek olan elektrikli araçlarda hiçbir şekilde Çin yazılımının kullanılmasını istemiyor ve orada enteresan bir tabir de kullanıyorlar Zeynep Hanım, diyorlar ki elektrikli araçlar tekerlekli cep telefonları gibidir. Çünkü uzaktan kumanda edebilirsiniz bu araçları, inanılmaz bir kişisel veri akışı var. Eğer biz Çin yazılımlı elektrikli araçları ülkeye kabul edersek bu bizim ulusal güvenliğimiz için müthiş bir tehdit oluşturacaktır. Bu ilk defa duyulan bir argüman. Eğer altında gerçekten önemli bir gerekçesi var ise ve doğru ise o zaman başka ülkelerin de bu argümanı kullanarak Çin menşeli elektrikli araçları kısıtlamaya başlayabileceklerini de düşünebiliriz. Ama tabii böyle bir lüksü olmayan ülkeler de var. Mesela bugün baktığınız zaman Avustralya'da hiçbir şekilde böyle bir elektrikli araç üretimi yok. Onlar böyle bir üretimi on yıl önce zaten veda etmişler. O sebeple Çin'den elektrikli araç ithal etmeye çok muhtaç Avustralya gibi bir ülke. Keza öbür taraftan Birleşik Krallık'a baktığınız zaman Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra Birleşik Krallık'ta elektrikli araç üretimi de bu şekilde yok. Bugün Londra'ya gittiğinizde hepimizin bildiği o siyah araçlar, siyah taksiler bile artık yavaş yavaş Çinli firmalar tarafından üretilmeye ya da o meşhur Londra'da gördüğümüz çift katlı otobüsler, onlar dahi artık Çinliler tarafından üretilmeye başlandı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde pazarı e, bu oyunculara doğru kapatmaya yönelik bir e, durum var. Ve özellikle yaklaşık herhalde üç dört gün önce Kamala Harris bir tweet attı.
Ve özellikle dış ticaret politikası açısından e, Trump döneminin hiçbir fayda getirmediği, özellikle de elektrikli araçlar ve otomotiv sektörü için kendisi göreve geldiğinde Amerikalı araç üreticilerini korumak için her türlü önlemi alacağına ve özellikle de araç sektöründe, otomotiv sektöründe çalışan işçilerin haklarını korumak için orada spesifik olarak da Stellantis e, şirketini şey yapmış, e, prononse etmiş, e, telaffuz etmiş o açıklamasında.
Hı hı.
Dolayısıyla Harris idaresinde de açıkçası daha az şahin bir yaptırım uygulaması beklemiyorum. Ama tabii ki Demokrat Parti genel olarak diplomatik yaklaşmaya hoşlandığı ve genel olarak globalci olduğu için Trump'tan daha az vergi koyacaktır ama yine de Amerikan pazarını olabildiğince Amerikalı firmalar lehine korumak için de gerekli zannediyorum emniyet sübaplarını alacaktır.
Evet, çok teşekkürler Pınar Hanım. Şimdi biraz e, bir başka başlığa geçmek istiyorum Avrupa Birliği cephesinde. O da önemli, bir müddettir takip edilen bir konu. Avrupa Birliği'nin Ormansızlaştırma Direktifi uygulaması bir yıl ertelendi. Şimdi tabii iki bin yirmi ikide kabul edilmişti. iki bin yirmi üçte benimsenen ormanların yok edilmesini önleme yönetmeliği bu. Ne getiriyordu? İşte tedarikçilerin e, özellikle ormanları soyulmuş bölgelerden tedarik etmemesini, belli ürünleri e, kabaca böyle ifade edeyim, kuralını getiriyordu. Ama şimdi bu ertelendi. Tabii e, çokça yorum da yapılıyor ertelenme sebeplerine ilişkin. Avrupa Birliği işte ticaret ortaklarının itirazlarına boyun eğdi deniyor. Daha fazlası da söyleniyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Neden bu erteleme oldu?
Şimdi aslında Avrupa Birliği'nin Ormansızlaşma Direktifi, Avrupa Birliği'nin von der Leyen Komisyonu'ndaki Yeşil Mutabakat e, ulus, uluslararası ya da ulusal yasalarından sadece bir tanesi.
Hı hı.
Sadece o değil, diğer bir takım başka direktiflerde de geri plana düşmeye başladı. Çünkü firmalar ve özellikle Almanya'daki bir takım uluslararası iş yapan firmalar bu kurallara uyamayacaklarını fark ettiler. Çünkü geçiş süreci çok kısa. Normalde bu yılın sonunda başlaması gerekiyordu raporlama kriterlerinin, tedarik zincirlerinde olabildiğince insan haklarına saygılı, ormanların, orman alanlarının yok edilmesi sonucunu doğurmayan aksiyonları olan bir şirket anlaşmaları yapıyor olmanız lazımdı. Ve çok da e, hakikaten ciddi sonuçları olabilen bir raporlama kriterleri, özellikle ithalat aşamasında kontrol edilmesi gereken bir takım e, kurallar vardı. Şimdi buna bir kere Avrupalı şirketler uyamayacaklarını daha önce açıkladılar. Bu aslında Avrupa Birliği açısından biraz kredibilite düşmesi de diyebilirim ben. Çünkü bu kadar e, en önemli işte çevrenin korunması, insan haklarının korunması, işçi haklarının korunmasının avukatlığını yapan Avrupa Birliği gibi e, çok eko, büyük bir ekonomi ve medeni ülkeler olduğunu e, her zaman ortaya çıkaran bir birliğin bunu kendisi yapamazken başka ülkelerin ithalatında bunu beklemesi zaten biraz tuhaf olurdu ama günün sonunda ne oldu?
Bu yıl sonunda yürürlüğe girmesi gereken bu direktif bir yıl ertelenmek suretiyle iki bin yirmi beş sonuna kadar ötelendi. Bu süre içerisinde uygulanması gereken koşullar değişmedi ama yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Herhangi bir satıcı, A B pazarına herhangi bir ürünü satan bir satıcı, eğer ormanların yok edilmesi sonucunu doğuran bir, e, sektördeyse, bu bir mobilya sektörü olabilir. Burada mutlak surette Endonezya'nın palm yağı ihracatını düşünmemiz lazım. Zaten şu anda Avrupa Birliği davalık Dünya Ticaret Örgütü'nde Endonezya. Onun haricinde kahve icra-, icra-, ihracatı. Dünyanın en önemli kahve ihracatçısı ülkeleri bundan sonra Avrupa Birliği pazarına kahve ihraç ederken bu direktife uygun olarak hareket ettiklerini göstermeleri lazım. Eğer olmazsa o zaman ne olacak? Kahve fiyatları artacak. Keza bizim ülkemizde de mobilya üreticileri açısından çok büyük bir sorun olduğunu düşünüyorum. Öbür taraftan Kanada'da kağıt üreticileri, dünyanın en önemli kağıt üreticilerinden Çin, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'nin hepsinin büyük bir baskısı oldu Avrupa Birliği'ne. Dolayısıyla hem bu ülkelerden gelen baskılar ve aynı zamanda da Avrupa Birliği içerisinde mesela İtalyan mobilyacılığı çok önemlidir ve pek çok ürünü de Türkiye'den ithal etme ihtiyacı olabilir. Ama şimdi bir Avrupa Birliği'ndeki bir İtalyan mobilyacı Türkiye'den ithal ettiği Türk menşeli bir orman ürününün eğer bu kurallara göre uygun olarak üretildiğini raporlayıp bunun kanıtını da sunamadığı takdirde o zaman cezai yükümlülükler gelecek ve ihracatı ve aynı zamanda Avrupa Birliği içerisindeki ticareti de epey kısıtlayıcı bir durum. Dolayısıyla hiçbir firmanın, hemen hemen hiçbir firmanın buna hazır olamayacağını gören Avrupa Birliği Komisyonu bunun uygulamaya geçiriliş tarihini erteledi. Bence bu bizim açımızdan iyi oldu çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde mesela sınırda karbon e, ayarlama mekanizması için insanlarımız ve firmalarımız, şirketler çok e, bunun farkında ve çalışmalar yürütürken bu e, ormansızlaştırma direktifinin muhatabı olacak firmalar henüz bu hazırlıkları yapamamıştı. Benim dışarıdan gördüğüm. Dolayısıyla bundan etkilenecek sektörler biraz zaman kazanmış oldular. Bu önümüzdeki bir yıl içerisinde bu uygulamanın neler getirdiği, bu sadece çevre koruması değil ama tekrar ediyorum. Sektörde istihdam ettiğiniz kişilerin işçi hakları, bir takım işçi örgütlerine üye olabiliyorlar mı? Kadın eşit miktarda kadın çalıştırma, çocuk işçi çalıştırmama. Özellikle mesela bizde fındık endüstrisi için çok önemli. İşte Ferrero Rocher firmasının Nutella üretirken fındığının çoğunu Türkiye'den ithal ettiğini ve özellikle bir takım iddialara göre eğer fındıkta işte insan haklarına ya da çocuk işçi çalıştırmaya dair bir takım iddialar var ise Türkiye'de, bundan sonra bizim oraya yönelik olan ihracatımızda Avrupa'daki ithalatçı firmanın ödemesi koşuluyla bir takım ekstra yükümlülükler ortaya çıkacaktır. O yüzden bu bir senelik erteleme en azından Türkiye'deki firmaların da kendilerini bu yeni kurallara uyumlaştırması açısından bir fırsattır diye düşünüyorum ama tabii A B tarafından eleştirilmesi gereken bir durum. Çünkü sürekli herkes eleştirip dünyada daha sonra da bu yasanın gereğini e, belirlenen süre içerisinde yerine getirememek de Avrupa Birliği açısından aslında bir kredibilite sorunu olmuştur diye düşünüyorum.
Soru üç dakikamız kaldı. Şu Amerika'daki grev meselesini de konuşalım istiyorum. Liman işçilerinin grevinden bahsediyorum. Gerçi bugün bir geçici anlaşmaya varılmış, askıya alınmış grev ocağa kadar ama bu durum nihai bir hal almazsa, yani niha, nihai olarak sona ermezse, yeniden başlarsa hem tedarik zincirine etkileri, maliyeti ve tabii ki bir tür daha enflasyonist etki üzerine yaratabileceği sonuçlar, e, tabii ki ticarete etkileri üzerinden e, hangi yan etkileri barındırır bu olay?
Evet. Şimdi çok önemli aslında Zeynep Hanım. Yani biz normalde Amerika Birleşik Devletleri'nde çok uzun zamandır bu kadar büyük kapsamlı bir grev görmedik. Açıkçası baktığım zaman e, Financial Times'daki bir takım makalelerde son elli yılda görülen en büyük grev olduğu görünüyor. Özellikle hepimizin bildiği gibi Doğu yakasındaki limanlarda gerçekleşen ve temel gıda ürünlerinden ilaç, neredeyse işte televizyonlarda gördük tuvalet kağıtlarının olmayacağından korkup Amerikalı e, vatandaşların gidip tuvalet kağıtlarını alması vesaire gidecek kadar aslında çok akut bir e, grevdi bu. Bu alanda tabii bu arada Avrupa Birliği de bir takım açıklamalar yaptı. Avrupa Birliği dedi ki bizim çok önemli bir otomobil ihracatımız var e, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve genellikle zaten bu limanlardan giriyor bu ürünler. Müthiş bir endişe kaynağı oldu. Aynı zamanda Türk ihracatı için de çok önemli. Baktığımız zaman Türk ihracatının ilk kapı olarak ilk girdiği yerler aslında Doğu limanlarındaki e, giriş kapıları. Özellikle New York, New Jersey gibi e, limanlara baktığınız zaman oradaki Türk ihracatının girişi neredeyse yaklaşık A B D ihracatımızın yüzde kırkı o kapılardan giriyor. Şimdi o kapılardan giremediğiniz zaman işçiler bu grevi sürdürdüğü zaman hem tabii ki tedarik zincirlerinin müthiş bir kırılması, pek çok ülkenin, Türkiye dahil olmak üzere pek çok ülkenin ihracatının orada sekteye uğraması ama aynı zamanda da Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi için de büyük bir kayıp. Çok büyük rakamlardan bahsedilen bir kayıp. Tabii bu aynı zamanda Amerikan seçiminde bir iç siyaset malzemesi olarak da kullanıldığını gördük. Trump dedi ki ben görevde olsaydım buna asla izin vermezdim dedi ve o yüzden zaten e, gerek Joe Biden ve gerekse Kamala Harris için bu bir artık kredibilite meselesi olduğu için zannediyorum biraz da politik baskı kullanmak suretiyle bu grevi olabildiğince çabuk kapatmaya çalıştılar ve sonuçlandığı görülüyor. Ama şunu da son olarak belirtmek isterim. Oradaki e, argümanlardan bir tanesi, işçilerin grev yapmak istemeleri sebeplerinden bir tanesi artan dijitalleşme ve yapay zekayla Liman işletmelerinin robotlara teslim edileceğini düşünüyorlar ve bundan endişe ediyorlar. Bir noktada bu tartışmalar bize de gelecektir diye düşünüyorum.
Doktor Pınar Artıran, çok çok teşekkür ediyoruz. Derinlikli analizleriniz, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun. Burada noktalıyoruz altmış dakikayı. İyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.